Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Siz devlet değilsiniz. Yasal olmayan bahis oynatan ve tutuklanan kişinin şikayetiyle gözaltına alınan gazetecilerin bulunduğu ülke neresidir? Bu mafya bozuntusuna, banka açma ruhsatı, hangi ülke verdi? Utanın utanın. Ülkemizin alnına öyle bir kara leke sürdünüz ki. Nereden nereye geldik? Askeri vesayetten, kurtuluyoruz diye TSK komuta heyetini FETÖ AKP ile beraberce darmadağın ettiler. Çocuklarını sahte çürük raporları ile askerden kaçıran kim? AKP önderliği. AKP yöneticilerinin ve iktidarın uygulamalarına itiraz mı ettin? AK polis AK savcı timi hemen harekete geçer ve kendini hapishanede bulursun. Neden? Çünkü AKP Politbürosuna göre sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ihanet etmiş bir vatan hainisin. Peki, AKP devlet midir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni AKP mi temsil eder? AKP'nin Türk devleti ile uzaktan yakından bir ilgisi, görevi yoktur. Laik Cumhuriyet karşıtı, Atatürk düşmanı kişilerin yönetim kademelerinde olduğu, organize suç örgütü gibi çalışan, şaibeye bulaşmış olanların çoğunlukta olduğu sabıkalı bir partidir, AKP. Erdoğan nedir? Şah mıdır, sultan mıdır, padişah mıdır? Ağzından çıkan her kelimeye biat etmek zorunda mıyız? Elbette ki değiliz. Erdoğan, belli bir dönem için ülkeyi yönetmek üzere Türk milleti tarafından seçimle göreve getirilmiş bir fanidir. Üçüncü kez seçilmesi, anayasa ihlal suçudur. Bugün var, yarın olmayacak ve o da hesap verecektir. Erdoğan'ın uygulamaları kamuya açıktır ve eleştirilir. Eleştiri suç değildir. Demokratik rejimlerde muhalefet ve eleştiri sistemin olmazsa olmazıdır. Erdoğan demokrat mıdır? Demokrasi anlayışı nasıldır? Temel seyahatten gelir, evinde karısını bir adamla yakalar ve adamı tam alnında vurur. Sonra silahı kendi şakağına dayar, tam tetiği çekecekken karısı, yapma Temel, der. Temel büyük bir ciddiyetle, seni unuttum sanma, önce kafama sıkayım, sonra sıra sana gelecek. Erdoğan'ın demokrasisi aynen böyledir. O gün Erdoğan'a ne yarıyorsa onu söylemek ve Türk milletine hesap vermemek, sonunda yanlış yapıp hem ülkeye hem de kendisine zarar vermek. Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi, bu dertleri başımıza saran sanki kendileri değilmiş gibi yeni senaryoya geçip, kandırılmayı beklemek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 23 yıldır, kaptanı olmayan, dümeni kırılmış bir gemi gibi rüzgarın yönüne göre savrulup duruyor.
Her geçen gün kaybeden, fakirleşen, borçlanan, itibar kaybeden Türk milleti, her gün semiren, zenginleşen, kulaklarından dolar fışkıranlar ise AKP ve yandaşları. Değerli okurlar, PKK'yı dirilten ve şehir yapılanmasını kurmasını sağlayan kim? AKP. Oslo'da, Kandil'de, İmralı'da PKK ile pazarlık yapan kim? AKP. Habur rezaletini yapan kim? AKP. FETÖ'yü devlete sokan kim? AKP. Şimdi, Öcalan ve Kandil'le görüşen kim? AKP Genel Başkanı. Yargıyı FETÖ'nün emrine veren kim? AKP. Yahudi Cesaret Madalyası ile eş başkanlık makamını savunan kim? AKP. Irak'ı işgal eden ABD askerleri için dua edenler kim? AKP. PKK, PYD'ye verilen ağır silahlar kim gönderdi? ABD. Allah sonumuzu hayra çevirsin. Böylesi ne görüldü ne de duyuldu. Sözün bittiği, eşkıyanın hükümdar olduğu bir zamandayız. Not, uzun zamandır iki konuda hiç haber alamıyoruz. Ahlaksız Reza. Neredesin ulan casus? Gel seni ATV'ye çıkaralım da kıçımızın cari açığını kapatıver. Bitsin bu hasret. Reisin hayırseveri. Mankafa Men Adası ve Mal gibi Malta Adası belgeleri. Nereye kayboldunuz? Ailenin milyon dolarlarını ne yaptınız? Sağlık ve başarı dileklerimle 12 Nisan 2025. Rıfat Serdaroğlu. İkinci yazı. Başlık, Kadın hayır derse. Geçen hafta Doğru Parti Tokat İli Kongresi'ni yaptık. Tokatlı kadın kardeşlerimiz kongreye çok ilgi gösterdiler ve Tokat Merkez İlçe Başkanlığı'na Türkan Suna kardeşimizi seçtiler. Türkiye'ye kadın eli değerse, her şey çok güzel olur. Bu yazı, Türk Kurtuluş Savaşı'nda erkeği ile yan yana savaşan, cepheye mermi taşıyan, gönülleri Atatürk sevgisi ile dopdolu, Türkiye'nin kalkınması için gece gündüz çalışan, sadece yaratılan değil, aynı zamanda yaratıcı sıfatı da taşıdığının bilincinde olan Türk kadınlarının bugünkü nesli için yazılmıştır. Ülkemizin size çok ama çok ihtiyacı var. Cumhurbaşkanı. Kadın erkek eşitliği, olmaz öyle şey, yaratılışa ters. Başbakan. Ne o öyle kızlı erkekli okumak? Ben burada okuyamam. Kadın bakan. Çocuk tecavüzleri için, bir kereden bir şey olmaz. Bademlerin sözde ulemaları. Kadın kahkaha ile gülemez, günahtır. Hamile kadının sokağa çıkması yasaktır. -9 yaşındaki kız evlendirilebilir. Kadının çalışması, iş hayatına atılması olacak şey değildir. Tecavüzcü, kürtaj yaptıran tecavüz kurbanından daha masumdur. Kadın dövmenin usulü vardır, görünmeyen yerine vuracaksın. Anası tecavüze uğruyorsa neden çocuk ölsün?
Anası ölsün. Kadınlar iş aradığı için işsizlik yüksek. Değerli Türk kadınları, ister üniversitede kürsü sahibi profesör, ister mahkemede adalet dağıtan yargıç, ister çocuklarımıza iyi insan olmayı anlatan öğretmen, ister sağlık dağıtan doktor hemşire sağlık çalışanı, ister fabrikada tarlada çalışan, ister ev kadını, ister iş kadını, ister öğrenci olun. AKP MHP Hüdapar Dem tarafından Türk milletinin boynuna geçirilmek istenen boyunduruk öncelikle sizlerin boyunlarınıza geçirilecektir. İndirilen son din olan İslam'ı bilerek tahrif eden, mütedeyyin insanlarımızı sömürmeyi meslek edinmiş din bezirganları ve tarikat cemaat artıkları kadını köle olarak görmektedirler. Bu ülkenin erkeklerinin bir kısmı maalesef sizler kadar cesur değil. Aile sorumluluğu mu desem, geçim derdi mi desem, iktidar baskısı mı desem bir türlü, demokrasiyi, özgürlüğü, hukuk devletini ve laiklik ilkesini ön plana alamadılar. 2002 yılından beri iktidarda olan bademlerin tüm tehditlerini, baskılarını, sinerek korkarak kabul ettiler. Özellikle iş dünyası bu konuda sınıfta kaldı. Baş badem TÜSİAD'e geldi. Oradaki erkeklerin yüzlerine karşı hakaret etti. İçlerinden bir kişi bile, bana hakaret edemezsiniz, deyip salonu terk etmedi. Bu hakaretler kadınlara yapılsa idi inanıyorum ki, o salon bomboş kalırdı. Sonra da değerli bir kadını kendilerine kalkan olsun diye başkan seçtiler. Yıllardır Türk iş dünyası, sivil toplum kuruluşları, medya grupları temsilcilerine yanlış yaptıklarını, öncelikli görevlerinin demokrasi, hukuk devleti ve laikliğe sahip çıkmak olduğunu, aksi davranışın felaket olduğunu anlatmaya çalıştım. Ülkemiz 23 yılda bakın ne hale geldi. Anayasamız ve Anayasa Mahkemesi bizzat devleti yönetenler tarafından paspas yapıldı. Hukuk devleti ilkesi çok ağır yara aldı. Bademlerin desteğiyle darbe yapacak güce kavuşan FETÖ, TSK komuta heyetine kumpas kurarak zindana attı. Hırsızlık yapanlar, devleti soyanlar ülkeyi yönetenler tarafından korundular ve kanundan kaçırıldılar. Türban artık ilkokullara kadar indi. Karma eğitime son verilmekte. Çevremizde ve Avrupa'da kavgalı olmadığımız kimse kalmadı. Dibimize bir teröristan bir de cihatistan olan iki devletçik kuruldu. Ekonomi bıçak sırtında, bir krizlik canımız kaldı. Tüm bu çöküşe bilerek ve planlayarak sebep olan 23 yıllık iktidar şimdi ülkemizi İran benzeri, bir tarafı Kürdistan olacak Federe İslam Devleti'ne götürmek için Türk milletine terörü dayatıyor.
Değerli Türk kadınları, çare de umut da sizlersiniz. Bu tuzağı ancak sizler bozabilirsiniz. Lütfen her biriniz, kandırılan bir kadını aydınlatıp ikna ediniz. Gerekiyorsa kapı kapı dolaşıp hemcinslerinize gerçekleri anlatınız. Büyük Atatürk'e ve Türk Devleti'nin kurulması için hiç düşünmeden canlarını veren şehitlerimize bu kadarcık borcumuz yok mu? Hadi bir gayret. Kadın elinin değdiği her iş bereketli olur, hayırlı olur. Gelecek nesillerimiz sizlerle gurur duyacak. Doğru Parti'nin gönlü ve kapısı sizlere hep açık olacaktır. Sağlık ve başarı dileklerimle 11 Nisan 2025. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.